Çocuklarımız adına düzenlemiş olduğumuz gecemiz devam ediyor. Ünlü sanatçıların katılarak destek vermiş olduğu gecemize yeni bir isim daha eklendi. İşte o farkında olan değerli sanatçılarımızdan bir tanesi Ferah Zeydan. Sevgili Ferah Zeydan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Çok özel bir gece. Burada olmak bir onur, bir gurur. Ee, her şey, herkes çok güzel görünüyor. Siz de çok güzel görünüyorsunuz.
Teşekkür ediyorum. Farkında olduğunuz için, duyarlılığınız için ayrıca ailelerimiz, derneğimiz ve elbette çocuklarımız için çok teşekkür ederiz.
Her zaman ya bir sanatçı olarak ben böyle günlere çok önem veriyorum. Daha birkaç gün önce hatta Bayburt'taydık. Ee, S M A hastası bir e, bebeğe umut olabilmek için sanatımızı icra ettik. Ve çok da ciddi bir bağış toplandığı söyleniyor. Sahnede sadece iki saat kaldık ve o esnada iki milyon lira para toplandığı söyleniyor. Bizler böyle dar zamanlarda, böyle zor günlerde sanatımızı veremeyeceksek insanlara, yanlarında olamayacaksak niye varız? Sanatçılar niye var?
Çok haklısın.
O yüzden bugün burada olmak benim için çok e, anlamlı.
Mavi kalbinizden defalarca kez öpüyor ve teşekkür ediyoruz. iki bin yirmi üç mesajını da birlikte aileler ve topluma iletebilir miyiz?
Dünya barışı diyorum artık, yeter.
Kesinlikle. Fark et.